Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, tarım arazilerini talan edecek girişimlere karşı mücadeleyi Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi'ne taşıdı. Ayvalık ile ilgili bir konunun arkasından dolanıp Ordu'da bir mahkemede görülmesinin kabul edilebilir bir durum olmadığını belirten Başkan Ergin, önceki gün yapılan meclis toplantısında konuyu gündeme getirdi.
Az önce e, değerlendirilmek üzere bir e, konu gündeme getirmiştik. Ben bunu mikrofondan da vurgulamak istedim. Geçen hafta Ayvalık'ta e, bir kişiye ait bir alan, yüzlerce dönüm bir alan, biliyorsunuz e, tarım arazilerin bölünmeme, e, bölünmemesine rağmen ki yasa olmasına rağmen on iki on iki iki bin on altı tarihli dokuz bin altı yüz yirmi sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile e, Büyükova ilan edilmiş olan Altınova'da e, bir parselizasyon çalışması yapılmak istenmiş. Biz bunu gerekli müdahaleyi yaptık, durdurduk. Şimdi burada şu var, bizim bölgelerde artık mülk edinmek gerçekten ciddi bir iş. Ee, ne yapıyor vatandaş? Gelip e, buraları nasıl bölerim, nasıl e, buralarda bir rant elde ederim düşüncesiyle ki bölünmeme kararına rağmen, yasaya rağmen Samsun ilindeki bir Asliye Hukuk Mahkemesi'nden alınan bir kararla bunu baz alarak burada Altınova'da bu işlemi yapmaya kalktılar. Biz gerekli müdahaleyi bulu, bu, müdahalede bulunduk ama duydum ki daha önceden bazı ilçelerde de aynı çalışma olmuş. Bu bir risk. Tarım alanlarının, biliyorsunuz pandemiden dolayı ülkemizde artık tarım gerçekten her zaman gündemini korumuştur ama e, bu parselizasyonun önüne geçmeye çalıştık. E, ben e, onu vurgulamak istedim. E, bu konu hatta çok hassas diye düşündüm. Meclis gündemine alınabilirse bence çok daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. E, Altınova Mahallesi'nde iki yüz kırk iki ada iki parselde bulunan yaklaşık kırk bin metrekarelik verimli toprak tarımsal niteliği korunacak alanda kalmaktayken mahkeme kararı, nasıl bir mahkeme kararı alınıyorsa bu mahkeme kararına istinaden Ayvalık'ta işlem yapmaya kalkıyorlar. Samsun'da bir mahkeme kararıyla. Bunu biz engelledik. Hatta bu birçok ulusal gazetelerde de konu oldu. Bunun Balıkesir'in gündeminde olması ve dikkat çekmek için e, buraya e, söz aldım. E, hatta bunun meclis gündemi olarak değerlendirilmesi ve tüm ilçelerde böyle geçmişte böyle çalışmalar yapılıp yapılmadığını da araştırılması gerektiğini de düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.